Senin kalbin temiz ya. Ondan başına geliyor bütün bunlar. Safçasın ya sen biraz. Vuran vuruyor, vuran vuruyor. Acımayacaksın oğlum. Vuracaksın sen de.
Ben senin için ölürüm de öldürürüm de.
Manyak mısın sen be? Salih'ten mi öğreniyorum bu lafları?
Amin de lan.
Dedim ya Salih abi, Allah Allah.
Lan duymadım, bir daha de.
Amin.
Nasıl oluyor yani şimdi? Parkta yiyişiyor musun?
Orasını karıştırma abi ya.
Ya utanacak ne var bunda? Genç çocuksun. Allah Allah.
Para kolay. Yazıyorum Kral dergisine. Üç turist, iki yolcu, bir komşu fantezisi. Kazanıyoruz işte.
O kadar okudun abi ya. O dergilere yazmak için mi?
Ulan insanda gurur olur lan biraz gurur.
Hayır psikopat diyorum sana ya. Adam cüzdanımı aldı vermiyordu, ne yapayım?
Cüzdanımı aldı vermiyordu, ne yapayım? Ah canım. Bize namusumuza sahip çıkacak mı diye bekliyorsun.
Ne namusu kızım ya? Ne diyorsun sen?
Öyle verdiler Pinokyolar, kaptanlar, Cinderella'lar. Hep de iki kişi binerdik ha. Biri arkada olacak illa. Ama arkadaki ayakta. Psikopatız ya.
Elimi tuttu memesine koydu abi. Nereye gideceksin dedi. Anneme gideceğim dedim. Annem bekliyor. Dedi anneni mi emeceksin?
Ne anlattın lan sen? Deli mi sikti oğlum seni?